Hüccetü'l-İslâm İmam Gazali. Namazın Sırları. Farz namazların fazileti. Allah Teâlâ buyurmuştur ki: İnne salate kânet alel mu'minîne kitaben mevkûtâ. Şüphesiz namaz, müminlere belirli vakitlerde yazılmış bir farzdır. Nisa Suresi 103. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Allah Teala beş vakit namazı kullarına farz kıldı. Kim onu yerine getirir ve hakkını hafife almaksızın hiçbir şeyini zayi etmezse, Allah'ın onu cennete koyacağına dair sözü vardır. Kim de bu farzı yerine getirmezse, onun için Allah katında böyle bir söz yoktur. Allah dilerse ona azap eder, dilerse cennetine koyar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diğer hadisinde şöyle buyurmuştur: Beş vakit namaz sizden birinin kapısının önünde akan ve her gün 5 defa içine girip yıkandığı tatlı temiz su nehrine benzer. O kimsede hiç kir kalır mı? Ashab, hayır, hiçbir kir kalmaz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Suyun kirleri giderdiği gibi 5 vakit namaz da günahları temizler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem konuyla ilgili diğer hadislerinde şöyle buyurmuştur: 5 vakit namaz büyük günahlardan sakınıldığı sürece 2 vakit arasında işlenen günahlara kefarettir. Bizimle münafıklar arasındaki fark, yatsı ve sabah namazlarını cemaatle kılmaktır. Onlar bunlara güç yetiremezler. Kim namazı zayi etmiş, kılmamış bir halde Allah'ın huzuruna çıkarsa, Allah onun diğer iyiliklerine önem vermez. Namaz dinin direğidir. Kim onu terk ederse dinini yıkmış olur. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem amellerin en faziletlisi hangisidir diye sorulunca vaktinde kılınan namazdır buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kim taharetini tam yaparak ve vakitlerini koruyarak 5 vakit namazı kılarsa, namaz onun için kıyamet günü bir nur ve delil olur. Kim de onu zayi ve terk ederse, Firavun ve Haman ile birlikte haşredilir. Cennetin anahtarı namazdır.
Allah Teala kullarına tevhidden sonra kendisine namazdan daha sevimli gelen bir ibadet farz kılmadı. Eğer ona namazdan daha sevimli bir şey olsaydı, melekler onunla Allah'a ibadet ederlerdi. Meleklerin bir kısmı rükû halinde, bir kısmı secde halinde, bir kısmı kıyam, bir kısmı kuud halinde oturarak ibadet ederler. Kim namazı hiçbir özür yokken kasten terk ederse küfre girer. Yani o, bağının çözülmesi ve direğinin yıkılması sebebiyle imandan çıkmaya yaklaştı demektir. Nitekim bir beldeye yaklaşan kimse için beldeye ulaştı ve girdi denir. Diğer hadiste şöyle buyurulmuştur. Kim kasıtlı olarak namazı terk ederse Muhammed'in zimmetinden, onun verdiği güvenceden uzak kalmış, mahrum olmuş olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, kim güzelce abdest alır, sonra namaza niyetlenerek evinden çıkarsa, namaza niyet ettiği sürece namazda gibi sevap alır. Attığı her bir adım için kendisine bir iyilik yazılır, bir günah temizlenir. Sizden biriniz kameti işittiği zaman koşmasın. Sizin en fazla sevap alanınız, evi mescide en uzak olanınızdır. Kendisine, "Ey Ebu Hüreyre, niçin böyledir?" diye sorulunca, mescide gelirken fazla adım attığı için demiştir. Konuyla ilgili rivayet edilen bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Kıyamet gününde kişinin ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Namazı tamam çıkarsa ondan namazı ve diğer amelleri kabul edilir. Namazı tamam olmazsa ondan namazı ve diğer amelleri reddedilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hüreyre'ye şöyle buyurmuştur. Ey Ebu Hüreyre! Ailene namaz kılmalarını emret. Şüphesiz Allah sana hiç ummadığın yerden rızık verir. Alimlerden biri demiştir ki, namaz kılan kimse tüccara benzer. Tüccar ana sermayesini kurtarmadan kâra geçemez. Namaz kılan kimse de böyledir. Onun ana sermayesi farz namazdır. Farzı yerine getirene kadar nafilesi kabul edilmez. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh namaz vakti gelince kalkın, günahlarla yaktığınız cehennem ateşini namazla söndürün derdi. Seslendiren Abdullah Can.